Merhaba sevgili çocuklar. Sizlerle birlikte, evet, başlığımdan anladınız değil mi? Zihinden toplama işlemi yapacağız. Bunun için harika işlemlerim var. Sizler de hazırsanız hadi başlayalım. Evet, başlamadan önce ne yapalım? Bu açıklamayı bir okuyalım değil mi? Aşağıdaki toplama işlemlerini zihinden yapınız diyor. Evet, bakın bir takım neler var? Şemalarla verilmiş toplama işlemleri var. İlk işlemimiz neymiş? Bakın 36 ile 22'yi toplayacakmışız. Burada dikkat etmemiz gereken ne? Oklar. Bakın siyah okların gösterdiği sayılar. Burada ne? Hemen üzerine işaret koyalım. Bak 3 onluk. Burada 2 onluk. 3 onluk, 2 onluk daha kaç yapar acaba? Ne diyorsunuz? Evet, bakın 3 onluğu buraya yazdım. 2 onluğu da buraya yazdım. Ne diyorsunuz? 3 onluk, 2 onluk daha ne yapar? Evet, aferin size. 5 onluk yapar değil mi? 5 onluk ne demek? 10, 20, 30, 40, 50. Evet, yani 30, 20 daha 50 yapar. Bak buraya yazmamız isteniyor bizden. Gördünüz mü? Hadi şimdi ne var? Şimdi de sırada birlikler var. 6 birlik, 2 birlik daha. Ne yapıyor? Evet. 6 birlik, 2 birlik daha 8 birlik. Buraya yazdım. Sonra ne yapacakmışım? Bakın 50 ile de 8'i toplayacakmışım. 50, 8 daha 58. Gördünüz mü? Hadi yeni işlemle devam edelim. Bakıyoruz şimdi. 25 ile 42'yi toplayacağız. Yine nelere dikkat edeceğiz? Oklara dikkat edeceğiz. Bakın siyah oklar onlukları gösteriyor. 2 onluk, 4 onluk daha. Hadi onları da üstüne yazalım. Evet, yazdık. 2 onluk, 4 onluk daha ne yapar? Aferin size. 6 onluk yapar değil mi? 6 onluk. 6 onluk kaç yapar? Evet, 60 yapar. Hemen yazdık. Evet, şimdi sırada ne var? Şimdi sırada birlikler var. Gördünüz mü? Pembe okla göstermişim. 5 birlik, 2 birlik daha. Evet, 7 birlik yapar. Şimdi de ne yapacakmışız? 60 ile 7'yi toplayacağız. 67. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Bakın zihinden toplama işlemi yaparken önce ne yapıyoruz? Hem bu işlemimizde gördük hem burada gördük. Önce onlukları topladık değil mi sevgili çocuklar? Evet, yeni işlemimiz neymiş? Bakın 45 ile 33'ü toplayacağız. Yine nelere dikkat ediyoruz? Oklara. Bakın ilk yapmam gereken onluklardan başlıyorum. 4 onluk, 3 onluk daha bir yazalım. Evet, yazdım. 4 onluk, 3 onluk daha 7 onluk. 7 onluk ne yapar? Aferin. 70 yapar. Bak buraya yazdım. Şimdi sırada birlikler var. 5 birlik, 3 birlik daha. Evet, 8 birlik yapar. Şimdi ne yapacağız? 78 daha. Evet, 78.
Evet, son bir işlem daha var sizin için. Ne yapacakmışız? 28 ile 21'i toplayacakmışız. Ne yapıyorduk? Önce onluklardan başlıyorduk. Bak, 2 onluk, 2 onluk daha, 4 onluk. Yani ne yapıyor? 40 yapıyor değil mi? Ne yapacaktım? Hemen onlukların yazılması gereken yere 40 yazıyorum. Ve bakıyorum şimdi birliklere. 8 birlik, 1 birlik daha 9. 40, 9 daha 49. Nasıl? Çok kolay değil mi sevgili çocuklar? Evet, bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.